Selamlar, Reis Group YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2018 model Toyota C-HR modelini uygulayacağımız Newfron markalı ürünümüzü sizlere tanıtacağız. Montajımızı yaptırmadan önce dilerseniz araç üzerinde bulunan orijinal ekrana birlikte göz atalım. Orijinal ekrana baktığımızda bizleri 8 inçlik bir ekran karşılıyor. İçinde bulunan özellikler ise AUX, Bluetooth ve FM özellikleri. İçinde ne bir YouTube ne bir phone link özelliği var. Newfron sayesinde bu özellikleri içine ekleyip Android dünyasına adım atarak yolculuklarınızı daha keyifli hale getirebilirsiniz. Dilerseniz gelin Adem Bey'le takacağımız ürün hakkında sizlere bilgilendirelim. Evet, montajımız tamamlandıktan sonra Newfron'un KTY6 modelini incelemek üzere tekrardan stüdyomuzdayız. Yanımda Adem Bey var. Adem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit Bey.
Bu cihazın öncelikle teknik özelliklerinden Adem Bey bizlere birazdan bahsedecek.
Tabii ki. Bu cihazımız diğer ürünlerimizde olduğu üzere 4 GB RAM'e sahip, 32 GB dahili hafızaya sahip, 8 çekirdek işlemci bulunuyor ve Android 10 platforma sahip. Ama Android 10 platform diğer Android 10 platformlarımızdan farklı.
Bizlere biraz ana menüden ve de temadan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Bu üründe iki tane ana menümüz bulunmakta. İkisi arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Geçiş yapmanızı sağlayan ikonumuz, ortada bulunan uygulamalar ikonuna geçiş yapmanızı sağlayan ikonun üzerinde bulunan yuvarlak renkli bir simgeye sahip. O simgeye dokunduğunuzda ikinci ana temamıza geçiş sağlıyor. Tekrardan bulunduğunuz eski temaya geçiş yapmak için de ekranın alt sol köşesinde bulunan Android robot simgesine bir kere dokunmanız yeterli olmaktadır.
Peki ana menüye tekrardan döndükten sonra yukarıdan aşağı indirdiğimiz bildirim çubuğu ne işe yarıyor?
Bu bildirim çubuğunda çok güzel kısa yollar mevcut. Direkt kablosuz ağa geçiş yapmanızı sağlayan, kablosuz ağ ayarlarınızı düzenlemenizi sağlayan ikonumuz mevcut. Onun yanında Bluetooth'a geçiş yapmanızı sağlayan kısa yol ikonumuz mevcut. Bir yanında ise ses ikonumuz mevcut. Bu ikona dokunduğunuzda ekranın tam ortasında bir ses teması çıkmakta. Bu tema sayesinde cihazın sesini hızlıca azaltıp çoğaltabilmektesiniz. Onun bir yanında ise ekran parlaklık ayarı mevcut. Bir tık sağında ise detaylı DSP ayarına geçmenizi sağlayacak kısa yolumuz mevcut. Ama en önemlisi, en can alıcı noktası ekranın en sağında bulunan bir roket simgemiz var. Bu roket simgesine dokunduğunuzda cihazın ön belleğinde Arka planda yani yer tutan bütün uygulamaları temizlemeye yarıyor. Cihazınızın hızlanmasını sağlıyor.
Ana menümüzde ise gördüğünüz ikonlar ise kısa yol uygulamalarıdır. Burada navigasyonumuz, videomuz, radyomuz, müziğimiz ve Bluetooth ikonları mevcuttur. Cihazın üzerinde kayıtlı olan uygulamalar var. Bir de indirebileceğimiz uygulamaları nereden erişebiliriz, onları da gösterirsen bize.
Tabii alt tarafta bulunan uygulamalar ikonumuza tıkladığımızda cihazın arka planda bulunan uygulamalarını görmekteyiz. Burada hem cihaz içerisinde fabrikasyon uygulamalarımız mevcut hem de Play Market'imiz var. Play Market'imizden de istediğiniz uygulamayı indirip kullanıma hazır hale getirebiliyorsunuz. Bütün ürünlerimizde olduğu üzere. Başlıca uygulamalardan bahsedecek olursak bu ürünümüzde dikkat çekici özelliklerinden Adobe uygulamamız var. Araç bilgisi ikonumuz var. Aracınız bilgi paylaşımı bulunmakta ise aracınızda bu paylaşılan bilgileri bu ekran üzerinden görebilirsiniz. Bunun yanı sıra BT müzik özelliğimiz var. Buradan telefonunuzdaki müzikleri kablosuz bir şekilde aracın hoparlörüne aktarabilirsiniz. Devam ettiğimizde ise ikinci sayfada Gmail uygulamamız var. Maps uygulamamız var, haritalar. Kolay bağlantı uygulamamız var. Kolay bağlantıda telefonunuzun ekranını yansıtabilirsiniz. GPS test uygulamamız var bu ürünümüzde. Ayrıca cihazınızın GPS sinyalinin ne kadar kuvvetli olup olmadığını bu uygulamamız üzerinden denetleyebilirsiniz. Uygulamalarımız arasında DSP uygulamamız var ve ekstra olarak opsiyonel DVR uygulamamız mevcuttur.
DVR uygulamasını eğer daha detaylı videosunu istiyorsanız şuradan ulaşabilirsiniz. DSP'ye geldiğimizde ise DSP'nin içine tıkladığımızda çok detaylı bir ses ayarları yapabilirsiniz. Ne gibi dersiniz eğer özel efektler, ses alanı, ayarlar, ses efekti, equalizer ayarı ve denge ayarını kulağınıza göre kendi ayarınızı yapabilirsiniz. Eğer aracınızda opsiyonel olarak geri görüş kamerası yoksa hiç endişelenmeyin. Ürünün yanında kutu içerisinde de geri görüş kamerası hediye olarak sizlere verilmektedir. Son olarak Adem Bey'e şu soruyu soracağım. Ayarlar menüsünde ne gibi ayarlar yapabiliriz?
Tabi ayarlar menüsüne tıkladığımız zaman ayarlar içerisinde bağlantı ayarlarını yapabilirsiniz. Araç ayarları ikonu altında sürüş esnasında video izleme, kapı konumu, sağ kapı sol kapı değişikliği, geri görüş kamerasında çizgileri getirme götürme, aynı zamanda geri görüş kamerasında sağ sol ayarını yapabiliriz. Ve navigasyon uygulama seçimini yapabiliriz. Navi'ye tıkladığımız zaman hangi navigasyon programının açılmasını istiyorsak o kısa yola istediğimiz programı atayabiliriz. Ve aynı zamanda açtığımız Gmail hesaplarımızı denetleyebiliriz. Ekran ayarları içerisinde duvar kağıdı değişikliğini yapabiliriz. Detaylı ekran ayarlarını yapabiliriz. Yazı tipi, yazı boyutu gibi. Ve aynı zamanda Android cihaz hakkında detaylı bilgilere ulaşım sağlayabiliriz tablet hakkında kısmından.
Ve bu platformumuz için detaylı bir video sizler için hazırladık. Şuradan o videoya da ulaşabilirsiniz.
Umarım ürün hakkında sizleri yeterince bilgilendirmişizdir. Eğer aklınızda hala soru işaretler varsa aşağıdaki yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz. Ve de bu ürüne ulaşmak için aşağıdaki açıklamalar kısmından bölge satış sorumlularımıza ulaşarak sizlere en yakın bayiye ulaşarak bu ürüne sahip olabilirsiniz. Ve de aynı zamanda kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sizlere şimdilik hoşça kalın diyor, sağlıcakla kalın diyoruz.